Bir akıl almak isterim. Benim sürekli kabızlık sorunum var. Bana ne önerirsiniz? Burada üç nokta önemlidir. Birincisi, hastanın yürüme engeli yoksa çok hareket, elli yaş altı on bin adıma yakın, elli yaş üstü beş ile yedi bin beş yüz adım arası yürüme çok önemlidir. Ee, şey olarak, gıda olarak ikinci sırada tencere yemeklerinin tüketilmesi, sebzeler, bakliyatlar çok önemlidir. Günde iki litre su tüketilmesi, sabah aç karnına bir tatlı kaşığı zeytinyağı, üzerine iki su bardağı gibi su içilmesi, yani yarım litre gibi. Üzerine yine kişinin bir engeli yoksa bir on on beş dakika gibi bir yürüyüş çok etkili olur. Son olarak da tuvalette asla üç beş dakikadan fazla kalmamak, telefon, tablet, işte dergi, işte gazete, şu bu falan, e, tuvalete almamak çok önemlidir. Girip seri bir şekilde üç dakika içinde o işi bitirip çıkmak gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. iki bin on iki yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının tedavisini kendi yerinde ve İstanbul'da yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.